Arkadaşlar böyle kahvemi de aldım sabah sabah. Barutla Bulut'u aldım geldim. Şöyle güzel ırmağa, Munzur ırmağına karşı, Munzur'a karşı kahvemi içiyorum. Bıcıklarım da yanımda. Bakın arkadaşlar. Bulut yanımda yatıyor. Yoruldu biraz. O yanımda. Neymiş o kızım? Neymiş fıstığım? He? Fındık kızım. Barut. Barut muymuş? Koş bir. Koş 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 koş. Koş karşıla koş. Koş kızım. Hayır hayır hayır, kahvem dökeceğiniz. Eşekler sizi. Allah Allah Allah, bak. Bak zilli hemen kavgaya hemen. Hayır oğlum, hayır yapmayın. Oynuyorsunuz ne güzel, niye kavga ediyorsunuz? Kız zilli kız, sen hep yapıyorsun bunu var ya. Hemen oğlana karışıyorsun. Paldır küldür girişiyorsun hemen. Oyunu bir anda kavgaya çeviriyor arkadaşlar. Arkadaşlar Barut aslında çok böyle karakterli, çok güzel. Bulut da öyle. Bu Barut'un çenesi Bulut'a ağır geliyor oynarken. Ondan dolayı Bulut da kızıyor, hemen kavgaya çeviriyorlar. Yoksa kolay kolay hayatta kavga etmiyor. Çünkü zaten biri dişi, biri erkek. Barut erkek, Bulut dişi. Bakın bu hemen geldi yanıma yattı. Görüyor musunuz? Hemen yanıma yattı hemen. Fındık kızım benim. Güzel kızım. Hadi koş sen de uyan oyna. Bu benim güzel kızım. Bu benim tosunum. Barut. Gitme oğlum, gel. Ha burada yanımda yatın, gelin. Hadi gel oğlum. Sizlere bunların böyle keyiflenmesini, oynamasını göstermek istedim arkadaşlar. Böyle artık sık sık videolar atacağım size arkadaşlar. Hemen hemen yani eğer Allah'tan bir şey olmazsa hemen hemen her gün videolar gelecek. Kanalıma abone olup beğeniler yaparsanız, yorumlar yaparsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.